Sen de be. Nasıl takacak? Ay kıyamam.
Ağzından o kanca o ya.
Kanca kanca.
Dur, kafasını tut çıkartayım. Tutabilecek misin?
Ya biz denedik de diğerleri gittiği için tek başıma yapamadım. Eldiven vereyim mi? O zor çıkıyor, zor çıkıyor abi.
Vallahi canım.
Ben muhabbet Kanattan da çıkar.
Çıkar, kanattan da çıkar. Kanadı da bak. Bunu böyle tutuyoruz. Martılar da saldırır bize ha.
Dur.
Aman abi uzağa bir yere bırak da.
Seni kurtardık.
Hadi bakalım.
Tamam.
Bak işte bir şey olmuş mu? O, bunu kurtarsan uçmaz mı?
Uçar.
Bak. Tamam hadi kalk. Yürü yürü yürü. Yürü. Uçtu mu?
Uçtu uçtu. Uçar abi.
Tamam gitsin de.